Evet, şu an karşımızda Türkmen lideri Muhammed Kurbanov var. Ona ilk sorumuz. Rusya'nın kuklası mısınız?
Evet, kuklasıyım. Çünkü Rusya'nın kuklası olmasa Amerika bana demokrasi getiriyor. Irak, Afganistan'da olduğu gibi. Amerika bana demokrasi getirmesin diye Rusya'nın kuklası, kuklalığını yapıyorum. Rusya da beni sömürge gibi kullanıyor. Mesela bir tanka bir lira vereceğim, on lira veriyorum. Rusya'nın eski tanklarını falan alıyorum pahalıya. İşte Rusya beni koyuyor. Para falan veriyorum işte Rusya'ya. Evet.
Peki seçimlerde hile var mı?
Seçimlerde hile yok. Seçimlerde sadece benle ben çıkıyorum yani. Çok iddialı oluyor. Acaba ben daha fazla ne kadar olabileceğim diye. Çünkü muhalifleri hapse attırdığım için. Muhalif yok. Evet.
Peki niçin muhalif insan yok?
Muhalifleri hapse attırıyorum. Ya muhalifler galiba beni eleştirmekten korkuyor. Yani muhalif var da eleştirmekten korkuyor. Hapse atılmak, öldürülmek. Ben muhaliflerimi hapse atıyorum da bazılarını da öldürüyorum gizlice. Yani ondan korkuyorlar galiba. Öldürülmekten, hapse atılmaktan kim korkar ben anlamıyorum ki. Başka sorunuz?
Peki Türkmenistan'da yolsuzluk var mı?
Yok, hiç yolsuzluk olur mu Türkmenistan'da? Sadece şu var Türkmenistan'da. Ben devlet bankasına yatıracağımı <clears throat> kendi bankalarıma yatırıyorum veya yurt dışındaki bankalara yatırıyorum. Bu var yani, Türkmenistan'da yolsuzluk falan yok. Haşa. Hep bu C H P'nin oyunu, hep algı operasyonu, hep FETÖ'nün oyunları bu. C H P.
Peki, peki akrabalarınızı yüksek yerlerde torpille getiriyor musunuz yüksek yerlere?
Mesela bir tane üniversite mezun olmuş bir tane akrabam vardı. Yeni oldu bir gün önce. Bir bakan danışmanı yaptım. Bakan danışmanı yapınca halk ne oluyor dedi. Ya sen de benim akrabam ol, sen de bakan danışmanı ol. Hani bak o bir günde oluyorsa sen de olabilirsin. Ama benim akraba olma sorunu var işte. Evet.
Peki Türk keneşinde niçin yoksunuz?
Rusya izin vermedi. Rusya'dan korkuyorum ya ben. Rusya'nın kuklasıyım ya. Putin izin versin Türk genişine de girerim. Ama Putin izin vermeden ben Türk genişine girmem. Çünkü korkuyorum. O kadar çok korkuyorum ki Putin'den. Putin beni mesela bir gün aradı. Koşa koşa telefona koştum. Çıkmasaydım telefonu galiba beni indirebilirdi bile. Evet.
Peki Türkmenistan'da diktatörlük var mı?
Haşa, diktatörlük ne? Biz dünyadaki en demokratik ülkeyiz. yüz sekseninci olmuş olabiliriz. yüz seksen ülkeden yüz sekseninci olmuş olabiliriz. Ama ben bir diktatör değilim. Sırf muhaliflerimi susturuyorum diye, sırf muhaliflerimi hapse veya gizlice öldürüyorum diye ve eleştirenin sesini kesiyorum diye ben diktatör mü oluyor? Bana muhalifliği hapse attırıyorum, fakirlik içinde gebertiyorum diye bana şey mi oluyor? Ha bu arada bir tane daha bilgi vereceğim sana. iki bin on sekizde doğalgaz filan bedavaydı ya, doğalgaz, benzin, petrol, Su, tuz bedava ya. Onları kaldırdım. Benim dönemimde kaldırdım. Çünkü halkın ihtiyacı yok bunlara. Evet.
Peki Türkmenistan'da FETÖ var mı? Fethullah Gülen'in mensup insanlar var mı?
Tabii ki var. Benim kuyumu kazıyorlar. Hep bu soruları sorduran ki FETÖ. Fethullah Gülen. Hep Peslivan'dan oyun düzüyor bana. Hep oyunlar kuruyor. Ya. Evet.
Peki Türkiye ile ilişkileriniz nasıl?
Rusya'nın izin verdiği sürece Türkiye ile, ile ilişkilerimiz olur. Rusya izin vermezse olmaz. Rusya tıt desin ben susayım. Rusya'dan çok korkuyorum ben.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevineyim ve diğer videolarımıza bakmayı unutmayınız. Finlandiya, Suriye var.
Peki hoş,
Çarşamba günü de Öz- Özbekistan gelecek.
peki hoşça kalınız.